Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vatandaşlık dersi hakkında konuşacağım. Vatandaşlık dersine nasıl hazırlandım, hangi kaynaklardan hazırlandım ve hangi hocalardan hazırlandığımı konu edineceğim bugün. Vatandaşlık dersinde e, öncelikle yedi doğru iki yanlış yaptım. Güncel bilgilerden de üç doğru bir yanlış yaptım. Güncel bilgilere özel bir ders çalışma stilim yoktu. Bazen işte Instagram'da falan önüme düşenlere hadi dur bakayım diyerekten devam ediyordum. Zaten özel antik kentlerden, yani böyle tarihten, coğrafyadan gelebilecek tarzda soruları yapabileceğimi düşünüyordum. Güncel bilgileri şansa bıraktım. Pek fazla bakmaya vaktim olmayacağı için. Vatandaşlık konusuna gelecek olursak ben vatandaşlığı Emrah Vahap Hoca'dan dinledim. Emrah Vahap Hoca'nın ses tonu, ders anlatış şekli, e, derse tutma şekli bana göre çok verimliydi. Emrah Vahap Hoca'nın soru bankasını da aldım, denemesini de aldım. Soru bankası ve denemeleri gerçekten çok güzel, çok kaliteli sorular var. Anlamadığım konularda Emrah Vahap Hoca'dan çalışırken vatandaşlığı anlamadığım konularda özellikle yargı ve idare hukuku konusunda Erdal Kesekler'den yardım aldım. Ee, benim hocanın hocalarına çok fazla girip girip baktım. Gerçekten bilmediğim, yapamadığım diğer derslerde de onlardan destek aldım. Ee, ben vatandaşlığa başlarken temel hukuk ve anayasayı bir kenara ayırıp öncelikle yasama, yürütme, yargıdan başladım. Çünkü yasama, yürütme hem e, bilgi açısından hem de e, beni derse tutma olarak daha rahat olacağını düşündüğüm için yasama, yürütme ve yargıdan başladım. E, temel hukuk konularına ilk iki bin yirmi ikide çalışmaya başladığımda çok zordu ve ön yargıyla yaklaşmıştım. Bu yüzden temel hukuka bir kenara ayırıp öncelikli olarak yasama, yürütme, idareyi, yargıyı bitirmek istedim. İdare hukukundan iki ya da üç soru geliyor. Bence çok zor. Hani vatandaşın en zor konusu idare hukuku. Ki ben Emrah Hoca'dan dinlerken e, idare hukukunda dediğim gibi Erdal Hoca'dan çok çok destek aldım. Yargıda da Erdal Hoca'dan çok destek aldım. Erdal Hoca'nın da ders anlatım şekli çok güzel. E, not not, bilgi bilgi güzel bir şekilde anlatıyor. O hocayı da önerebilirim. Dediğim gibi ben Emrah Hoca'dan çalıştım. Anlamadığım, zorlandığım konularda da Em-, Erdal Hoca'dan destek aldım. E, yasama, yürütme, yargı ve idare hukukunu bitirdikten sonra en başa geçtim. İdare, temel hukuk bilgisi, anayasaya çalışıp en sonunda bir kere kendim okuyarak tekrar edip, hani notlarıma bakarak, aldığım şu şekilde notlarıma bakarak, üstünü çizdiğim, yazdığım yerlere bakarak kendim bu kitabı boş vakitlerimde okuyarak genel tekrar ettim. Genel tekrar videolarına izlemedim, girmedim. Ee, onun dışında vatandaşlıkta Emrah Vahap Hoca'yı söyledim. Erdal Kesekler'den destek aldığımı söyledim. Soru çözüm videolarında da, soru çözümde de Ali Koç Hoca'nın sorularını dinledim, sorularını çözdüm. Bence soru çözüm olarak en en iyi hoca bence vatandaşta Ali Koç. Çünkü soru çözerken şemalar halinde soruları çözüyor. Her soruyu tek tek, her şıkka tek tek değiniyor ve e, soru çözerken A şıkkından bir şema, A şıkkından, B şıkkından, C şıkkından o konuyla alakalı böyle şemalar halinde oraya küçük küçük notlar yazıyor. Onun notlarında o konuyla alakalı yere gelip buraya notlar alıyordum. Hatır bilmem gerekiyor diyerekten.
Ee, dediğim gibi yazarak çalışmadım, okuyarak çalıştım. Ama mesela çok unuttuğum konularda, anayasada mesela şu şekilde yirmi bir, yirmi dört, bin dokuz yüz altmış bir, bin dokuz yüz seksen iki diye şu şekilde karşılaştırmalar yapıyordum. Sorulan yerlerden şu şekilde kendime küçük notlar çıkartıyordum. Defter, bunun arasına koyuyordum. Çalışacağım zamanlarda bunlara bakıyordum. Özellikle yasamada, yürütmede, Cumhurbaşkanı'nın, T B M M'nin görevlerinde, e, böyle o sayı olarak, nitelik olarak yerlerde böyle küçük küçük not kağıtları alıp not kağıtlarına yazıyordum. Ali Koç Hoca'nın soru çözümlerini izledim. Bir de Esra Hoca'nın soru çözüm videolarına baktım. Esra Hoca vatandaşlıkta hani insanların önerdiği bir hoca ama ben bana verimli gelmedi. Hani ben kendim o hocayı ön-, hani öneremem. Ben çünkü çok fazla izlemedim. Ee, o hocadan izlerken çok eksik bir şeyler alıyormuşum, eksik bilgiler alıyormuşum gibi hissediyordum ve yeterince çalışamadığımı düşünüyordum hocadan izlerken. Soru çözüm videolarına baktım. Hani mesela konuyla alakalı tekrar amaçlı soru çözüm videolarını tekrar amaçlı girip izlediğim oluyordu Esra Hoca'dan da. Esra Hoca'nın denemesini aldım. Denemesi güzeldi ama Esra Hoca'nın denemelerinde de hiç duymadığım, hiç karşılaşmadığım. Mesela ben soru bankalarında Emre Hoca'nın soru bankasını bitirdim. Erdal Kesekler'in soru bankasını bitirdim. Ali Koç Hoca'nın Vatandaşlığın Pusulası soru bankasını bitirdim. Üç tane soru bankası bitirdim vatandaşlıkta. Ee, bu üç soru bankasında Esra Hoca'nın denemelerini çözerken soru bankasını almadım. Denemelerini çözerken hiç görmediğim, bilmediğim sorularla denk geliyordum. Çok fazla boşum çıkıyordu Esra Hoca'nın denemelerinde. Bu moralimi bozuyordu. O yüzden hani Esra Hoca hakkında çok fazla bilgi veremeyeceğim. Ee, Emre Hoca'nın, Erdal Hoca'nın ve Ali Koç Hoca'nın gerçekten soru bankaları çok güzel, çok kaliteli. Vatandaşlığa üç hoca önerin ya da üç kitap önerin derseniz bu üç hocanın soru bankasına kesinlikle bakın. Ben bu üç hoca dışında hiçbir şekilde soru bankası almadım, denemeli almadım. Denemelerde dediğim gibi yine bu üç hocanın denemesini aldım. Ee, soru bankalarını aldım, denemelerini çözdüm. Genel denemelerle vatandaşlığı bitirdim. Genel tekrar videoları izlemedim. Okuyarak ilerledim. Genel tekrarımı kendim yaptım. Ek olarak da ben vatandaşlık dersi için Eğitim Uzem'de kampa katıldım. Yine Emre Hoca'nın soru çözümleriydi kampta, Eğitim Uzem'de Emre Hoca vardı. Onun soru çözümlerine katıldım. Ee, çıkmış soruları şu şekilde derlemiş. Mesela bu vatandaşta çıkmış sorular diye bunu P D F'sini atmıştı. Oradan indirip bu şekilde çıkmış soruların çözümü vatandaşlıkta. Bu sorular da çok güzel. Yine çıkmış sorular ama çok kaliteli o şekilde anlattı. Tek tek üstüne değindi soruların. Ben mesela her soru hakkında o sorunun mesela A şıkkını, B şıkkını bu şekilde yanlara not alıyordum. Sadece soru hakkında değil, soru içerisindeki şıkların da bilgilerini bilmem gerekenleri çıkmış sorularda ki hani bir önceki videoda da söylemiştim. Çıkmış soruları ben çözerken B şıkkında ne varsa cevap C şıkkı dahi olsa tüm şıkları hakkında notlar alıyordum kenarına şu şekilde şıklar hakkında. Hani aslında bu burası benim için bir genel tekrar. Çünkü tüm konularda, tüm şıklarda tek tek bilgiler aldım. Şu şekilde mesela idare hukuku ile alakalı bir soru çıkmış. Tüm idare hukukun şemasını buraya yazmıştım. Şu, bu şekilde ilerledim. Yine bu şekilde şöyle karşılaştırmalar yaptım. Bu çıkmış sorular ama dediğim gibi birçok notum da burada içeriyor. Çıkmış sorulara hani ben Tek tek değerlendirerek çalıştım. Bu şekilde çalışın. Bence çok verimli oluyor bu şekilde çalışmak. Çok güzel tekrar etmiş oluyorsunuz ve çok güzel birçok noktaya değinmiş oluyorsunuz vatandaşlıkta. Ee, vatandaşlığa çalışırken e, soru çözümlerinde çok zorlanıyordum arkadaşlar. Ve hiç duymadığım şeyler, bilmediğim şeyler olduğu için çok moralim bozuluyordu ve birçok noktada acaba bıraksam mı, devam etmesem mi diye moralim çok çok bozuluyordu. Ama her seferinde oradan gelecek üç dört net beni kurtaracak, beş net beni kurtaracak şeklinde bakıyordum. Çünkü tarih ve coğrafyayı ne kadar iyi yaparsanız yapın, istediğiniz yüksek dereceye ulaşmak için vatandaşlığı bilmeniz gerekiyor. Vatandaşlığa çalışmanız gerekiyor. Ben benim yaptığım hatayı yapmayın. Ben çünkü sınava son aylarda başladım. Yetiştirmeye çalıştım. Güzel de bir net çıkardım. Ama e, sürekli olarak şeydim. Hatırlamıyor muyum acaba? Hatırlıyor muyum? Mesela yargı soru bankasından çözeceğim zaman şey yapıyordum. Yargı konusunda soru bankası çözeceğim zaman hiçbir şey hatırlamıyorum. Soru bankasını açıyorum, tamam mı? Bomboşum gibi hissediyorum. Sanki hiç çalışmamışım gibi hissediyorum. Bu da beni korkuttuğu için o sorudan soru çözesim gelmiyordu. İdare hukukundan soru çözesim gelmiyordu. Korkularınızdan kaçmayın, üstüne gidin. Defalarca kez soru videolarını izleyin. Ben idare hukukunda mesela anlamadım. Hani zorlandım ama tek bir hocadan da değil, iki hocadan da değil. Ben idare hukuku hakkında mesela YouTube'a yazıyordum idare hukuku soru çözümü. Her hocadan soru çözmeye çalışıyordum. Her hocanın sorularını, soru biçimlerini tekrar, hani soru çözerek tekrar tekrar böyle videolarını izlemeye çalışıyordum. Çünkü hiçbir şekilde anlamıyordum. En büyük korkum da vatandaşlıkta kitabı bitirdiğim zaman, yasamayı ya da yürütmeyi kitabı kapattığım zaman hiçbir şey hatırlamıyorum. Bilmiyorum. Tarihte de bunu hissettim. Tarihte mesela son bir ay kala sanki hiç tarih çalışmamışım gibi korkuyordum. Ama soru bankasında bir iki soru çözdükten sonra soruyu çözdükçe çalıştığınız yerler sizin aslında aklınıza geliyor ve sizi rahatlatıyor. Sadece o çalışmaya başlamadan önceki aşama, soru çözmeye başlamadan önceki aşama beni korkutuyordu. Ama bu saydığım hocalardan derslerini dinleyip veya soru çözümlerine bakarsanız, soru, soru bankalarını çözerseniz bu üç hoca size yeterli olacağını düşünüyorum. Çok da güzel netler çıkartabilirsiniz. Full bile çekebilirsiniz. Ben şöyle bir şey de anlatmak istiyorum size. Güncel bilgiler vatandaşlık konusunda. Ben sınavda aşure sorusunu yanlış yaptım ve aşure benim için artık böyle şey gibi olmaya başladı. Duymak bile istemediğim bir şey. Ee, Osmanlı döneminden bir soru gelmişti. Kanuni Sultan Süleyman'la alakalı bir bilgi vermişler, paragraf vermişler ve kırk çeşit baharatla alakalı bir soru gelmişti. Bazen e, çıkmış soru çözerken ya bunlar çok basit sorular, bunları nasıl yanlış yapıyorlar diye insanları hani şeydim, hani nasıl buna bu yıla zor demişler, çok basit, çok kolay diye geliyordu. Ama ben aşure sorusunu yanlış yaptım. Cevap mesir macunuydu. Ben aşure işaretledim. Vatan güncel bilgilerdeki tek yanlışım da o. Ee, sınav anında bildiğiniz konuları da yanlış yapabiliyorsunuz. Ya da o anki heyecanla bazen okuduğunuzu yanlış bile anlayabiliyorsunuz. O yüzden kendinize hep ya ben full çekerim diye şeklinde değil, bir yanlışını da çıkar, bir açık da vererek ders çalışın. Hedeflediğiniz net Altında bir net gelme olasılığı da yüksek oluyor. Çünkü ben vatandaşlığa girerken dokuza dokuz yaparım. Güncel bilgilerden de bildiğimi işaretlerim, bilmediğime bakmam, yanlış çıkartmam şeklinde ilerlemiştim. Ama sınavdan çıktıktan sonra herkes mesir macununu ne yaptınız diye sorduğunda mesir macunu mu vardı şıklarda deyip böyle bir şey olmuştum ve arkadaşlarım uzun bir süre bana aşure aşure deyip dalga geçiyorlardı. Bu da böyle anlatmak istediğim bir anımdı. Ee, sınav anı çok farklı oluyor. Sınav anı hakkında hani o anki heyecan çok farklı oluyor. Çok basit gibi düşünüyor insanlar ama sınav anı çok başka bir evre. O yüzden hani sınava çalışırken de, ders çalışırken de hep o sınav anının heyecanını, stresini içinizde yaşayın. Ee, oralardan soru kaçırabileceğinizi bilin. Kendinizi buna göre hazırlayın. Ee, o yüzden ben tarihte şu kadar net çıkartırsam vatandaşlığa bakmama gerek yok gibi düşünceye hiç asla girmeyin. Hiç beklemediğiniz yerden, hiç beklemediğiniz şekilde soru kaçırabiliyorsunuz. O yüzden hep çıtanızı bir tık yüksekte tutun. Vatandaşlık dersi hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bu arada e, abone olup yorum atan ve beni destekleyen arkadaşlarım için de teşekkür ederim. E, bu bana motive veriyor ve beni heyecanlandırıyor, devam etmemi sağlıyor. Bunun için de ayrıca çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.